Abi depremi hissettiniz mi? Nasıldı deprem, o anı anlatır mısınız bize?
Yine panik olduk Ahmet. Yani çok hakikaten bu kadarını beklemiyorduk. Büyük oldu. Çok büyük oldu. Yani biraz artçılara alışmıştık ama bu ağır geldi bize.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hepimize geçmiş olsun inşallah.
Uçakta ne yapıyorlar? Kızım uçakta ne yapıyorlar biliyor musun? Çocuğun yanında ya. Önce diyorlar sen al, sonra çocuk. Çünkü sen çocuğa verirken sen arada gittin, o çocuk arada.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde çok şiddetli bir deprem daha meydana geldi. Şu anda İskenderun'un yüksek bir kesiminden İskenderun'u genel görebiliyoruz. Çok şiddetliydi. En az altı tahminim.
Farkı yoktu. Sadece biraz daha kısa sürdü. Aynı yani geçenki heyecanı yine yaşadık.
Sokakta mıydınız?
Bahçedeydik. Yani eve giremiyoruz zaten korkudan. Çocuklarımızı her birini bir yere gönderdik. Biz de bahçede bekliyorduk. Sesinden tanıyoruz artık. Önce sesini duyduk, sonra kendi geldi. Geçenkinden bir farkı yoktu bence.
Ama iyi sallandı. Beş üzeri diye tahmin ediyorum.
Aynen.